Merhaba arkadaşlar, ben Molrean. Şşt, şşt. Hayırdır? Hayırdır, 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 hayırdır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ana, ana. Şimdi sıçtık. Sen bir yürü bakayım. Sen bir yürü bakayım. Bir dakika, pardon. O bende de kasıyor bu arada. Tamamdır, eksi GG. Aga bitmez tur ya. Ha? Aga. Pardon ama yani görmedim değil yani. Hayırdır? Sekmiyorlar da ha. Aga T T O. Dur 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 dur. Alırız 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 alırız. Şimdi arkadaşlar, benim bir tane bir şey kurmam lazım buraya. Bilen bilir. Tamam. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? 3, 2, 1. Yerli kule bu, yerli kule. Sadece kule değil, bu yerli kule yani. <laughs> Bir dakika lan. Yollarını patlatsam. Dur dur, iki tane yere attım bak. Şurada gördüm. Gördüm. Şuralarda da. Dur bakalım nasıl atacağım. Gitsem alır mıyım? Alırım. Beyler kulede birisi artık durur herhalde. İnşallah kulede birisi durur tabii ki de. Bir saniye arkadaşlar. Bakayım, devam ediyoruz. Aga her başlattığımda başka bir yanma hissi geliyor, biliyor musunuz? Selamünaleyküm. Sen bir öl bakayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Dur dur dur. Bizden misin? Değil misin? Ölüyor mu? Ölmüyor mu?
An. Bir daha kasılırım arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hiçbir şey almadım. Sakin. Vur vur. İşte GG bakayım. Allah Allah, ben at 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 at. Abi. Arkadaşlar bunun siz başını bilseniz var ya. Bak nereden baksam 11'de falan başladım. <laughs> Ay. 20 11. 20 11 evet. Şöyle şimdi 11 dedim mi hani sabah 11 anlayanlar olur şimdi. Oğlum <laughs> bir şey demedim, bir şey demedim, bir şey demedim. Şöhret bir de para. Oo, abim klassın. Son iki kişi. Nerededir? Şöhret bir de para. <laughs> Geldiği gibi bak bombatıyorum. Hayırdır oğlum? Sen kimsin oğlum? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Her türlü alacağız. Daha sıkıntı büyük. Sıkıntı yok ama sıkıntı büyük yani. <laughs> Yani sıkıntı yok ama yani akrabaları büyük. Ne diyorum ama? Sıkıntı yok abi ya, hallederiz. Ama ekstra büyük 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 bir miktarda para alırım. Diyor ya. Diyor ya bizim Şaban'a. Selamünaleyküm. Hop helal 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 helal. Bak bak bu botlar öğrenmiş. Şöhret bir de para. Şöhret bir de para. Anan. Tövbe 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 tövbe. Ne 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 ne? Kıramadı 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 kıramadı. Usta son bir kişi, son bir kişi, son bir kişi, son bir kişi. Alırım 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 alırım. Rahat alırım, rahat alırım, rahat alırım, rahat alırım. Hadi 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 hadi. Helal. Bu kadar. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Diğer videolarım ne kadar oluyordu lan? Bir tur daha, kısa bir tur daha atarım. Arkadaşlar hiç beklemediğim şekilde öldük. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bakalım rastgele bir takımı seçtik. Bakalım hangi takımmış. Bilmiyorum. Sarı. Gel gel. Lobi atıyor bak. Bak. Lobi. Bak. Bak bak. Büyük ihtimal de. As. As dedim bak. As dedim bak sonradan. Bet bende. Tamam. Elmas'a gidip maden basar mısınız? Tamam dedim de dur. Tamamdır aga bizde. Maden basar mısınız dedi ya o şey. Anladım anladım. Hem CTRL'e basıyorum hem shift. Hem shift basıyorum hem CTRL'e. Hadi bakalım. Abi hiç açıyı bozma, hiç açıyı bozma. Babalar yan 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 cihat edişi çektiğimiz o biçim İtalyan. Bunlar sadece WhatsApp 24'te trafik. Oy bak hile yaptıkları nasıl belli oluyor bak. Bak. Oha. Tek biz mi kaldık? <laughs> Aga. Aga bu yeşiller boz. Dur dur dur. Dur dur dur. Dur aga. Ne yapak bir dakika. <laughs> Aga ne kadar fazla söylersin o kadar iyi şu an. Kesin öleceğiz yoksa yani. Kesin yani. Bir önceki videomuz büyük ihtimalle. 14 dakikaydı. <laughs> 14.25, 14.26 ya da. Şu an 8.33'teyiz. Geliyorlar. Geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Bekle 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 bekle. Oha! Hileye bak lan. Aga geldi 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 geldiler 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 geldiler. Şöhret bir de para. Allah! Mehmet lan lan! Harbi hile bu arada. Vallahi hile. Harbi hile. Abi yolu tersten yaptı zaten adam.
Abi bu ne ya? Bir dakika lan. Hilelerse nasıl ölmedi bunlar? Ya nasıl öldü? Nasıl yatakları kırıldı? Şimdi IQ çalıştı, bir dakika dur. Şöhret bir de para. Gelmezsem, gitmezsem onun peşine ne diyeyim. Bu atlayışı yapmış olamaz ha. Bak deniyorum. Usta öyle bir atlayış imkansız lan. Ölmedin mi? Aynen. Bak. Bak bu hile işte bak. Bu hile bak. Hile, harbi hile. Midir bilmem. Abi yeşildi büyük ihtimal o hile. Yeşilse hiledir bak. Abi yeşilse hiledir ne lan? Dis attık şimdi. Abi ben de hep yeşilde oynuyorum. Ben de mi hileyim o zaman? <laughs> Şöhret bir de para. Şöhret bir de para. Al onları, tamam. Şöhret bir de para. Bak bu atlayışı yapılıyor ama zor. Bekle beni, beni bekle, beni bekle. Helal olsun. Helal olsun, yazıklar olsun. Sinirliyim de yani, yazıklar olsun falan diyorum. İnşallah üstüne almıyorsundur. Ay pardon. Lan ben aa! Bütün herkese bugün diss atma günü gibi. Şöhret bir de para. Bak çok kasıyor bu arada. Bak bende de kasıyor. 100 FPS dediğinde bakmayın yani. Bende de kasıyor. Bak 80'in aşağısı beni kurtarmıyor bak. Aa, bo. Abo bak. Bak aşağı bakayım mı bak. Aşağı bakıyorum mesela. 200, 300, 300 FPS falan görüyor. Bu arada kim daha ölmedi lan? Şu, benim bir tane hediyem vardı ona. Dur dur, 11. dakikadayız. Çok iyi. Mavi ölmemiş ve ben mavi de zaten burada. Şöyle onu da öldüreli. Fizik kurallarına Lan! Bu nasıl fizik? Oğlum. Ah şimdi. Şimdi yapmadım ben seni abi. Bekle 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 bekle. İşte şeye gidiyor, şeye gidiyor, şeye gidiyor. Ben koşa koşa oraya gidiyorum. Aslan parçası dayan geliyorum. Aga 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 ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Sıfır lan lan oğlum nasıl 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 nasıl?
Abi canı bile gitmemiş. Bizim adam kaç kere vurdu, canı bile gitmemiş adamın. Aman bana ne ya. Şöhret bir de para. Devam. Bak iki kişi dalarsak alırız bak. Yani büyük ihtimal inşallah yani de. Gel la benimle. Benimle gel. Benimle gel dalıyoruz. Benimle gel dalıyoruz. Harbi döverim. Bekle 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 bekle. Aldın mı? Tamam. Piç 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 piç. Dur son bir tane daha gelsin. Tamam. Bir tıkçık ben bir demir set oldum. Bir tıkçık yani, öyle fazla bir şey değil. Usta geliyor ama Allah rahmet eylesin oğlum, ben çoktan geliyorum zaten de. Bak adam arkamdaysa bak, direkt arkamdaysa kesin ışınlanmıştır. Bak abi şu an arkamdaysa bir şey yok bak. Ya da adam görünmezdi geldi vurdu ama. Hack. Abi bak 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 bizim bedi büyük ihtimal kırmaya gidiyor şu an. Kırsın. Bana ne? Bana ne? <laughs> Bilen bilir onu. Şöyle bir tık kaydırıyoruz, okey. Hadi uzatma. Hadi ama. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay. <laughs> Yani videoyu bitirmem lazım. Süre bitiyor. Hadi bay bay, görüşmek üzere, bay bay. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.